Merhaba arkadaşlar, Play kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Birinci seri çok kötü olmuştu arkadaşlar, biliyorsunuz. En boktan seri diye başlamıştık oyuna. Başlangıç çok kötü oldu arkadaşlar. Al işte, çıka çıka ne çıktı ya. Abi böyle şeyler benim başıma geliyor. Allah Allah. Koş kız koş. Buralarda ne var lan? Aha. Işıkmış lan. Oğlum bu ne lan? Bok. Oğlum adamlar burada. Bir sürü adam var oğlum, ne yapacağız lan? Satayım, herkes burada. Eyvah, adamın botu var vallahi, yakalar bizi. Kaç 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 kaç. Şanslıyız da o kadar değil. Gel lan gel. Ehe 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 ezik. Allah geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Chestleri de alamıyorum arkadaşlar. <laughs> Of, burasını bitiyor sandım, yemin ederim çok korktum ya. Şuradan atlayayım ben. Abi vallahi bu mal benim peşimi bırakmaz ya. Bari set falan olsa. Aa geliyor lan. Oğlum bir bırak da bu seri güzel olsun Allah aşkına ya. Yazana kadar öldürürmüşsün. Lan aç kalacağız, yemeğimiz bitiyor. Şu an arkamızda çok iyi hissediyorum. Aha.
Aha geliyormuş. Sadece biraz geride kalmış gerizekalı. Buradakilerin hepsini almışlar arkadaşlar. Chest'leri. Geliyor adam ya. Ayıp ayıp. Allah'a böyle giderse aç kalacağız. Geliyor ya. Aha gel lan gel. Tıkayacağım bir yerlerini ben şimdi senin. Gel gel. Bekle sen bekle oğlum. Hasik tövbe. Oğlum ya uf adama bak. İpne velet. Onun ne oluyor lan? Oğlum bir zehir atmış. Ne oldu? Kalırsın orada. Oğlum sen kimi yakalıyorsun ya? Of. <laughs> Ya onunu. Oğlum elinde şey varmış lan. Demir kılıç varmış. Abi geliyor. Of. Bekle lan bekle lan. Bir set çıkartayım sana buradan. Oğlum almışlar ya. Ne balsızın. Ne balsız hayattan. Gireyim şuraya da kurtulayım şu salaktan. Şöyle bir yola gireyim. Aynı yere çıkıyor lan. Diğer taraftan gitseydik aynı yere çıkmayacak. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Allah çarpsın korktum oğlum, ne oldu ona? Oğlum o adama ne oldu?
Bir şey oldu lan o adama. Yes, öldüremedi. Demek ki bu seri ballıymışım. Oğlum her yerde chest vardı, hepsi almış. Şuraya girelim bakalım. Boş her yer ya. Of. Arkadaşlar çok pis kastı, bu ne lan böyle? Eyvah, yandınız. İşinizi bitireceğim. Kesin bu da alınmamış. O alınmadıysa. Uf, yes. Bena. 7-8 kişi falan kalmışık ya. Hiçbir şey yemeyeceğim. Oğlum şunu ben şuraya koyayım. Bunu. Aha. Arkadaşlar. Abo. Almışlar. Aha. Bu el bizde. Bir silahımız eksik. Vallahi bir silahımız eksik. Arkadaşlar az önce chest gördüm, orada alacağım onu. Hepsi kötü. Şimdi bunu alayım. Oha! Vallahi buldum. Yaktım çıranızı. Şunu şuraya koyalım. Hatta şunu şöyle yer değiştirelim. Tamam. Var mı lan bana yan bakan? Diamond setleri hariç için söylüyorum bunu arkadaşlar. Aha, chest. Altın avuç arkadaşlar, bunu alalım. Şöyle bir şey kalsın işte, Allah Allah. O kadar onun için uğraştım.
Şuradan çıkalım biz. Lan sıkıştık. Abi bu ne ya? Hep chest var da hep dandik. Yalnız bayağı chest koymuşlar harbi ya. Niye bu kadar chest? Bu arada 3 kişi kalmış, ölüm maçına kalacağız. Tabii ben kalabileceğim mi onu bilmiyorum. Kalamayacağım büyük ihtimalle. Baksana hiç gelişemedik neredeyse. Aha. Şunu alayım. Böyle geziniyoruz vallahi 2 saattir. Oğlum bu ne ya? Gelecek Diamond Set şimdi öldürecek bizi burada. Ezik gibi kalmış. Oha yay. Burada adamlar var ya, ben buraya bakmıştım. Baksana. Ben oraya bir kere baktığımda şey yoktu. Buraya adamlar gelmiş. Yok lan, burası değil o. Neyse arkadaşlar biz böyle böyle gideceğim. Aynı yerde miyiz? Bakayım. Hayır. Aynı yerde diye korktum arkadaşlar. Şu girişi de bir kapatalım. Başka güçlü bir şey yok. Tamam. Aha sandıklar yenilendi. Lan söndür lan bunu. Söndür lan. Lan nereye gidiyoruz? Oğlum sandıklar yenilendi, kafam dağıldı. Oho yandınız. Vallahi bittiniz. Aha test. Yine test. Oğlum nereye gitsem lan, nereye? Aha orada. Yine test. Arkadaşlar bu seri güzel diyemeyeceğim. Belki de kötüye gidecek o yüzden. Fuçk. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar burada bir bok yok. <laughs> Çıkalım biz. Oo. Oğlum bu ne? Burada bir yerde bir şey mi var?
Yok abi, az önceki yer mi burası? Aynen. Az önceki yere gelmiştik. Şimdi farklı bir yere gidelim. Büyük bir yer vardı ya, orasını bulamıyorum. Aha. Aha vallahi burası. Kimsecikler yok. Bir sürü de sandık var. 2 elmas. Arkadaşlar çok şanslıyız. Gerçekten. Ölüm maçı başladı arkadaşlar. Diğer adamlar nerede? 3 kişi kalmışık. Ye asi. Başladı arkadaşlar. Teamler büyük ihtimalle. Aynen arkadaşlar, teamler onlar. Team. Ama ortaya doğru koş yoksa öleceksin diyor. Team lan harbi team onlara, vallahi team. Abi bir oyunda da team olmayın ya. Neyse arkadaşlar, en azından çabuk ölmedik. Ölüm maçına kaldık arkadaşlar. Kaç dakika sürmüş? 13. Bir el daha atalım mı bilmem. Atalım mı? Atmayalım mı? Burada ne var? Hiçbir şey yok, küçük bir şey yok mu ya burada Herobrine bakımda? Skyblock Rush. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun bir videomuz. Bugün Minecraft ev yapımı serisi 3. bölüm gelecek arkadaşlar. Bir de bunu yükleyeceğim. Bugün yapacağım evimi. Ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. Ama kısa sürede gelecek yani. Biraz da sınav stresi var arkadaşlar. TEOG sınavı. O yüzden videolar azalmış olabilir. Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Konuşamam. <laughs> Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.